Günaydın, herkese günaydınlar. Efendim neredeyim? Burası Foça. Tarihteki ismiyle Fokai. Dünyanın en büyük denizci medeniyetlerinden Fokailerinin başkenti, başlimanı. Sonra efendim bu topluluk gitmiş, Marsilya'yı kurmuş. Rahat durmamış, buraya Persler geliyor, iş terse gidiyor diye. Ama bize Foça'sı kalmış. Böyle bir toprakta yaşıyoruz işte. Her yerinden ayrı bir kültür, ayrı bir tarih fışkırıyor. Ee, denizcilerin merkezinden selam olsun hepinize. İyi bayramlar diliyorum. İyi bayramlar diliyorum. Bakın, bakın. Ayhan abinin de dediği gibi hastasıyız. İlber Hoca'nın da dediği gibi her yer tarih, bilmek lazım.
Herkese iyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Sizi seviyoruz.
Biz de.
Benim canlarım, Ramazan bayramınızı canı gönülden kutluyorum. Mübarek olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Nice bayramlar görelim, nice yazlar, baharlar görelim, kışlar görelim inşallah. Onun için sağlıklı, sıhhatli, huzur dolu ülkem adına olsun, sizler adına olsun, sağlıklı ve huzurlu, mutlu bayramlar diliyorum. Hepiniz için o güzel yanaklarınızdan tekrar tekrar öpüyorum. Onun için birbirimizi kırmayalım, küsler barışsın, büyüklerimizi ziyaret edelim, kutlayalım, ellerinden öpelim. Eski bayramları çok özledik. Onun için lütfen onlar evde yalnız kalmasınlar büyüklerimiz. Lütfen onları ziyaret edelim, arayalım, soralım. Ee, çocuklarımıza söyleyelim, büyüklerinizi arayın, sorun, öpün, yanlarına gidin diye. Onun için lütfen örf adetlerimizi
Hepinize mutlu, neşeli, sağlık, sıhhat, barış dolu bayramlar diliyoruz.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Şeker tadında bir bayram olsun.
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 İyi bayramlar.
Herkesin Ramazan bayramı mübarek olsun. İyi bayramlar.
bin dokuz yüz altmış beş senesiydi. İşe gireli henüz iki hafta olmuştu. Bir genel müdürlükte özel kalem müdürünün yardımcısıydım. Bayrama on gün kala müdürüm hastalandı ve rapor aldı. Ertesi gün genel müdür beni odasına çağırdı. Buyurun efendim. Tebrik kartları hazır mı evladım? Hangi tebrik kartları efendim? Eyvahlar olsun. Şükrü sana söylemedim. Bayram geldi, tebrik kartı göndermeli. Şimdiye çoktan postaya vermiş olmamız gerekirdi. Hiç haberim olmadı efendim. Hemen, hemen, hemen yarına istiyorum. üç bin adet kartı sabaha kadar yaz ve postaya ver. Emredersiniz efendim dedim ve odadan çıktım. Ancak üç bin adet bayram tebrik kartını tek tek nasıl yazacağım? Genel müdür kartların çini mürekkepte güzel bir yazıyla yazılmasını isterdi. üç bin adet kartın iki bin tanesi makamca kendinden aşağıda olanlara şu şekilde yazacaktı. Bayramını kutlar, gözlerinden öperim. Kalan bin tanesini de daha üst makamdakilere sizin ve eşinizin bayramını saygıyla kutlarken sıhhatli ve başarılı günler niyaz ederim şeklinde yazılacaktı. Hiç vakit geçirmeden masamın başına geçip kolları sıvadım. Önümde davetiyelerden oluşan irili ufaklı pek çok dağ duruyordu. Ben mesaim bitiyor, az sonra çıkar evime giderim derken sabaha kadar burada kalıp üç bin adet kartı yazmak zorunda kaldım. Sızlanmanın faydası yok. İşe başlayayım. Bayramını kutlar, gözlerinden öperim. Bayramını kutlar, gözlerinden öperim. beş, on, yirmi, elli, yüz, yedi yüz elli, sekiz yüz yetmiş beş yazıyorum yazıyorum bitmiyor. Vakit gece yarısını geçti gitti. Bana öyle bir sıkıntı bastı ki tarif edemem. Yazıyorum, yazıyorum, yazıyorum bitmiyor. En nihayetinde alt makam kartları bitti. Ama ben de bittim. Şafak sökmek üzereydi. İşi biten kartların masamın üzerinden alıp başka bir yere koydum. Ama önümde hala bin adetlik bir kart yığını durmaktaydı. Sizin ve eşinizin bayramını saygıyla kutlarken sıhhatli ve başarılı günler niyaz ederime başladım. Durmadan yazıyordum. Göz kapaklarım öyle ağırlaşmıştı ki gözlerimi açık tutmam her bir karttan sonra daha da zor bir hale gelmişti. Resmen işkence çekiyordum. yüz yirmi beş, iki yüz yetmiş dokuz, dört yüz, altı yüz seksen dokuz yazdım, yazdım, yazdım. Bir vakit sonra artık ben kaleme değil, kalem bana hakim olmaya başladı. Ama ben hala yazıyordum. Sizin ve eşiminizin bayramını saygıyla kutlarken sıhhatli ve başarılı günler niyaz ederim. Sizin ve eşinizin bayramını saygıyla kutlarken sıhhatli ve başarılı günler niyaz ederim. Niyaz ederim başarılı günler sizinle eşinizin bayramını kutlarken. Kutlarken eşinizin bayramını saygıyla sıhhatli günler diler, Niyazi ile beraber ederim. Niyazi ile birlikte sizin ve eşinizin bayramını kutlarken ayrıca sıhhatle ederim. Önce bayramınızı eder, sonra eşinizle Niyazi'ye başarılı günler dilerim. Sizin de eşinizin de Niyazi'nin de bayramını saygıyla eder, sıhhat ederim. Sıhhatli eşinizin bayramını saygıyla kutlarken Niyazi'ye başarılar diler, aynı zamanda ederim.
Bayramınızı etmeden önce eşinizi saygıyla kutlar, Niyazi'nin gözlerinden öperim. Sizin de, eşinizin de, Niyazi'nin de, bayramını da, tatilini de, gelmişini de, geçmişini de saygıyla ederim. Sabah tam mesai saatinde gözlerim kan çanağı bir halde kartları yetiştirdim. Genel müdür bir ikisine şöyle bir baktı, aferin dedi. Bitirmen iyi olmuş. Hemen postalayayım. Hemen postaladık. Üç gün sonra da önce bizim genel müdürü, ardından bendenizi postaladılar. Saygıyla iyi bayramlar temenni ederim.